H K Radyo'dan herkese merhaba. Ben Görsel İletişim Tasarımı öğrencisi İrem Hoylu. Mezuna Sor programıyla sizlerleyiz. Konuğumuz Fatma Rabia Tatar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma Rabia Tatar, Hasan Kalyoncu Üniversitesi iki bin yirmi üç yılı Görsel İletişim Tasarım Bölümü mezunuyum. Bölümümü hem fakülte birinciliği hem bölüm birinciliğiyle bitirdim. dört yıllık eğitim hayatım boyunca birçok alanda deneyim sahibi oldum. Grafik tasarım, radyo yayıncılığı, fotoğraf çekimi, sergi düzenleme gibi birçok alanda çalıştım ve deneyim sahibi oldum. Onun haricinde birçok eğitim aldım. E, Dumlupınar Üniversitesi'nden bir takım eğitimler aldım. T R T'den e, Gelişim Zirvesi'nden eğitim aldım. Bilkent Üniversitesi'nden etkili sunum ve söyleşi teknikleri alanında eğitim aldım. Yine sergi düzenleme ve sergi rehberliği alanında e, eğitimler aldım. Şu anda freelance olarak çalışıyorum. Geçen yıl mezun oldum. iki bin yirmi üç mezunuyum. Hemen ardından yüksek lisans eğitimime başladım. Yine Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde. E, freelance olarak çalışıyorum ve e, akademik olarak ilerlemek istiyorum.
Küçükken hangi mesleği yapmak istiyordun? Şu an okuduğun bölümle alakalı mıydı?
Aslında küçükken birçok bölüm değiştirdim kendi kafamda. Ee, bir gün diyordum ki şunu olacağım, bir gün bunu olacağım. Her çocuk gibi aslında. Ee, daha sonra, e, tabii ki lise zamanımda üniversite sınavına girdim, çıktım. Puanlar açıklandı. Ben hala bir şeyde değildim. O mu olsam, bunu mu olsam sürekli düşünüyordum. Abim eve geldi ve şey dedi, Rabia, abim de Hasan Kalyoncu Üniversitesi mezunu bu arada. Rabia, böyle bir bölüm var, bir bakmak ister misin? Ben tam sana göre olduğunu düşünüyorum dedi. Daha sonra YouTube'dan böyle videolar izliyorum. Ee, nedir ne değildir, yapabilir miyim? Benlik bir bölüm mü gerçekten diye baktım. Tercih tanıtım döneminde buraya geldim. Hocalarımızla konuştum. Onlar beni çok güzel bir şekilde ikna ettiler ve gerçekten ben o günden sonra evet ben bu bölümde olmalıyım. Benlik bir bölüm bu diye düşündüm. Gerçekten de doğru düşünmüşüm çünkü e, dört yıl boyunca gerçekten çok mutluydum. Çok heyecan verici ve çok güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum ve tam gerçekten bana göreymiş.
Üniversiteye başlamadan önce her aday öğrencinin kafasında bölüm hakkında bir düşünce oluyordu, oluyor. Peki senin mezun olduktan sonra ve iş hayatına atıldıktan sonra da e, lisans sürecinde de bölüm hakkındaki düşüncelerin aynı mı kaldı, değişti mi? Değiştiyse bunlar olumlu yönde miydi? Ya da nasıl bir e, değişim oldu? Bize aktarabilir misin?
E, bu bölüme gelmeden önce daha çok, e, sanatsal faaliyetlerde bulunacağımızı düşünüyordum ama daha sonra aslında pazarlamayla da birleştiğini, farklı alanlarda, farklı yönlerde de olduğunu gördüm. E, sadece estetik kaygılar değil, aynı zamanda, e, problem çözme gibi birçok alanda da yetkin olduğumuzu gördüm.
Sizce görsel iletişim tasarımı öğrencileri bölüme gelmeden önce, lisansı okumadan önce profesyonel anlamda çizim, desen bilgisine sahip olmalı mı?
Bence profesyonel anlamda e, çizim desen bilgisine sahip olmamalı. Yani olmak zorunda değil. Çünkü ben buraya geldiğimde tercih tanıtımda hocama şöyle bir soru sormuştum. Demiştim ki ben çizim bilmiyorum, nasıl yapacağım? O da bana dönüp şey demişti. E, biz size kalem tutmayı öğreteceğiz zaten. Gerçekten de bize kalem tutmayı öğrettiler. İlk başta bir çizikle başladık biz o desen dersine. Daha sonra torsları önümüze koydular ve biz onları çizmeye başladık. Siz buraya gelirken tam anlamıyla profesyonel olarak zaten bir şeyler bilmek zorunda değilsiniz. Buradaki amaç sizi sıfırdan alıp yüze taşımak ee, ve gerçekten de öyle oluyor.
Görsel İletişim Tasarımı bölümü okumayı üç kelimeyle tanımlayacak olsam bu üç kelime ne olurdu?
Ee, Birincisi teknoloji, ikincisi kesinlikle yaratıcılık. En son ve en güzel bence kelime heyecan. Kesinlikle bu bölüm heyecanlı bir bölüm.
İletişim Fakültesi öğrencilerinde gerçekten en çok duyduğumuz kelime e, heyecan oldu şu an için. Programlar içerisinde hep şunu duyuyoruz. Heyecan kattı. Çok heyecanlıydı. E, işte bu dersi aldım ama çok heyecanlandım. Yani bu bölüm içerisinde en çok galiba heyecan kelimesini kullanıyoruz.
Evet, e, aslında heyecan kelimesini kullanıyoruz çünkü şöyle bir şey var. Küçükken e, televizyon izliyoruz ya da şu anda mesela telefonda postlara bakıyoruz, e, reels'lere bakıyoruz falan. E, hep düşünüyorduk küçükken ne oldu şimdi? Mesela bir karakter ölüyordu bir filmde. Ya gerçekten mi öldü? Ne oldu? Nasıl oldu? Ya da bunun kamera arkası neydi diye hep düşünüyorduk. Ama bu bölüme geldikten sonra mesela kısa film çekiyoruz. Aslında set arkasında neler yaşandığını ya da bir radyo programının aslında biz sadece dinliyoruz ama orada ne gibi süreçlerden geçtiğini hepsini görüyoruz. Ya da karşımıza çıkan bir billboard'un nasıl hazırlandığını, her şeyini görüyoruz. Aslında bu çok heyecanlı bir iş. Mesela kendi yaptığınız bir şeyi, bir yayını gördüğünüzde bir yerde çok heyecanlanıyorsunuz. Evet, bunu ben yaptım diyorsunuz. Bence o yüzden heyecan kesinlikle var.
Görsel İletişim Tasarımı yeni tanınan ve gelişen teknolojiyle de önemi giderek artan bir bölüm. Ancak teknoloji ve medya temelli bir bölüm olduğu için de değişimlere sahne olabiliyor. Ee, örneğin yapay zekanın hızlı gelişimiyle tasarımcıların yapay zekaya aşina olması gerekiyor. Öğrenciliğinizde böyle bir de- deneyim yaşadınız mı? Aday öğrencilere kendilerini geliştirebilmeleri için tavsiyeniz ne olurdu?
Biz de bizim zamanımızda yapay zeka e, yeni yeni böyle yaygınlaşmaya başladığı zamanlar zaten. E, bence kesinlikle teknolojiyle iç içe olmaları gerekiyor. Çünkü mesela şu an ben grafik tasarım işi yapıyorum ve gerçekten yapay zekayı kullanıyorum. Fikir üretmede, mesela slogan çıkartmada hepsinde yapay zeka uygulamalarını kullanıyoruz. Yine e, bir grafik tasarım işi yaparken belli komutlar girerek belli görseller çıkarıyoruz ve bunun üzerinden post oluşturuyoruz, bir yayın oluşturuyoruz. Bence kesinlikle yapay zeka ile içli dışlı olmak gerekiyor.
Bölümden zorlandığınız ve çok sevdiğiniz olmak üzere iki ders seçmenizi istesem.
Bu iki ders ne olurdu? Ve zorlandığınız ders için bir aday öğrencilere tavsiyeniz var mıdır? Nasıl, daha farklı mı çalışırdınız? Daha farklı bir gelişim süreci mi elde ederdiniz? Ne yapardınız? Bunu bizimle açıklar mısınız?
Bizim bölümümüzde e, teorik ve uygulamalı dersler ağırlıklı. Ben teorik derslerde zaten çok iyi olduğumu düşünüyorum. Birazcık mütevazilik yapmayacağım <laughs> burada. E, ama uygulamalı derslerde kesinlikle çok heyecanlı, çok eğlenceli dersler. Ve ben uygulamalı derslerde daha çok böyle seviyordum uygulamalı dersleri. Benim en sevdiğim ders kesinlikle ambalaj tasarımı dersiydi. Çünkü e, bir ambalaj dışarıdan alıyoruz biz ama nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Mesela logosundan tutun, e, onun kutusuna kadar, baskısına kadar her şeyini biz yapmıştık o zaman. Ve e, daha sonra onları sergilemiştik. Ürün fotoğrafçılığını dahi biz yapmıştık. Bence çok eğlenceli ve çok öğretici bir süreçti. O yüzden en sevdiğim ders ambalaj tasarımı. Onun haricinde en böyle zorlandığım ders bitirme projesiydi. Bizim fakültemizde en yüksek kredili derslerden biri bitirme projesi ve zaten o ders vermeden mezun olamıyoruz. Ee, çok güzel bir proje çıkartmıştık. Çok e, çalışmıştık. Ama tabii ki eksiklerim vardı, yapmadığım şeyler vardı. Bunlar da e, tamamen planlama hatasından oluşan şeylerdi. Şu an geri dönsem o zamana, e, kesinlikle biraz daha planlı ve programlı çalışmayı tercih ederdim.
Bu bölümü Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde okumak size neler kattı? Diğer üniversitelere göre sizi ileriye taşıyan özellikleri neydi?
E, bu bölümü Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde okumak zaten bir ayrıcalık bence. Çünkü burada çok güzel bir ekip var. Ekip deyiminin bence en güzel olduğu fakültelerden biri de bizimkisi. Ee, burada okumak hem heyecan katıyor, hem eğlence katıyor, hem de her şeyde bir desteğiniz var. Siz film çekmek istiyorsanız sizin aslında tek kişi değilsiniz. Yani burada ben yok, biz var. Koca bir ekibiniz var. Siz herhangi bir şekilde şey yapmak istiyorsunuz ama bilgi sahibi değilsiniz. O zaman sizin arkanızda o şeyleri bilen ve size destek olacak birçok kişi var. Bence buraya gelecek öğrenciler hiçbir şeyden korkmamalı. Her zaman arkalarında koskoca bir ekibin olduğunu ve her şeyde onlara tam destek olacağını bilmeli.
Son olarak aday öğrencilere tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Aday öğrencilere tavsiyem, e, bence burada olmalısınız. Çünkü e, kendinizi geliştirebileceğiniz, ufkunuzu açabileceğiniz ve kendinizi var edebileceğiniz yer burası.
Sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz Rabia. Bugün Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu'nda Fatma Rabia Tatar'la birlikteydik. Geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz.
Ben teşekkür